Bir adam zina suçundan dolayı recmedilirken iki kişi onun aleyhinde konuşmaktadırlar. Daha sonra Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem seslenir. Eyne fulanun ve fulan, falan kişiyle filan kişi neredeler? Gelirler. Buyur ya Resulallah. Aşağılardan bir eşek leşi görülmektedir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o eşek leşini işaret ederek İnzila fekula min cifeti hadel himar, İnin ve şu eşek leşinden yiyin diye emreder. Bir dehşet nasıl olur? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşek leşinin yenmesini nasıl emreder? Fakat Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine getirdiği açıklık, tüyler ürpertici bir hakikati ortaya koymaktadır. فَمَا نِلْتُمَا مِنْ أَخِيكُمَا آنِفًا اَشَدُّ اَكْلًا مِنْ. Az önce kardeşinizin gıybetini yapmış olmanız şu eşeğin leşini yemekten daha beter bir durumdur.